Alo?
Alo.
Alo.
Yaz.
Aa! Bana iyi oyuncu demeyin arıyor.
Yaz lütfen, sen de yapma.
Yapmayayım, ben yapmayayım öyle mi? Bana iyi oyuncu demeyin, bana iyi oyuncu demeyin.
Tamam haklısın. Ne desen haklısın. Ben büyük eşeklik ettim.
Yani ettin, doğruya doğru. Ayrıca en çok ben yapmalıyım bunu, kusura bakma canım.
Evet, evet. Çok özür dilerim.
Evet, dilemen lazım.
Bayağı rezil oldum.
Bayağı. <laughs>
Seni de rezil ettim.
Evet, beni de biraz rezil ettin.
Yani insan içine çıkamıyorum.
Uf, ben de olsam çıkamazdım, haklısın. Evet.
<sighs> Yapma lütfen.
Bana iyi oyuncu demeyin. Tamam, özür dilerim. Bir daha yapmayacağım.
Sağ ol.
Bana iyi oyuncu demeyin.
Bak tekrar özür dilerim senden. Sen bana o kadar şey yapmışken o yüzden bunu telafi etmek istiyorum. Bana gelir misin bu gece iş çıkışı?
Sana.
Evet.
Eve.
Hı hı.
Evine.
Hı hı. Yani benle birkaç gün insan içine çıkmak istemezsin diye düşündüm.
Doğru aslında iyi düşünmüşsün.
Yani gelirsin değil mi?
Gelirim. Tamam gelirim.
Süper, süper. Bekliyorum o zaman. Saat 2:15 diyelim mi?
Kaç?
2:15.
Tamam.
Süper. Harika. Sana en iyi performansımı göstereceğim. Kendimi affettireceğim. Göreceksin.
<clears throat> Sen bana konum at yeterli.
Atacağım, atacağım, atacağım. Çok teşekkür ederim. Görürsün. Affettireceğim kendimi.
Tamamdır. 2:15 oradayım.
Tamam. Görüşürüz.
Kuzey.
Buyurun Müge Hanım.
Gelsin gel.
Nasılsınız Müge Hanım?
Otur otur. Ben iyiyim de seni sormalı dünden sonra.
Sormayın.
<laughs> Biraz kendini kaybettin yani.
Evet, heyecan işte. Ortam, rekabet, cool. Hepsi bir araya gelince.
Ay bu ne ya? <laughs> Kusura bakma.
Ne oldu?
<laughs> Sinirlerim bozuldu. <laughs> Aa, Ada ya bu kız beni aşırı güldürüyor.
Evet.
<laughs> Şuna bak, mail atmış Müge Hanım'ı görünce ben diye.
Bakayım.
Gel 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 bak. Bak, bak senin dün sahnede Cool'a bakarkenki fotoğrafın.
Aa, evet. <laughs>
Ay.
Çok komikmiş gerçekten.
Sıkı hayransın ha.
Abi çok severim, çok severim. Yani disiplini, tecrübesi, takıma kattıkları çok değerli bence.
Ah, ay Kuzeyciğim konuyu sen açtın bak çok iyi oldu bu. Ben de senin şirkete kattıklarınla ilgili konuşmak istiyordum zaten.
Hı hı.
Seni müdür pozisyonlarında değerlendirebileceğimizi konuşmuştuk daha önce.
Evet Müge Hanım, ben de bu konuyu merak ediyordum.
Biliyorsun Can'ın pozisyonu da boşaldı.
Evet biliyorum.
Sen de aslında aynı cool gibisin. Yani disiplinin, tecrüben. Bir de ne demiştin?
Takıma kattıkları.
Ha evet, bir de takıma kattıklarında çok değerli bir adaysın.
Teşekkürler, sağ olun.
Fakat tabii senin kadar değerli başka adaylar da var ve bazı konularda senden bir tık daha ilerideler.
Nasıl yani? Ne konuda mesela?
Canım kendini başkalarıyla karşılaştırma. Önemli olan kendini geliştirmek değil mi? Başkalarını geçmek değil.
Yo, siz başka adaylar deyince...
Biliyorsun terfilere biz müdürler takımı olarak karar veriyoruz.
Hı hı, biliyorum.
Son toplantımızda Can'ın yerine kimi terfi edeceğimizi konuştuk. Bak kağıt üzerinde en güçlü aday sendin. Yine de terfin konusunda konsensusa varılamadı.
Nedenini öğrenebilir miyim Müge Hanım?
Çünkü kimse seni tanımıyor. Seni diğer müdürlere de tanıtmamız lazım.
Ama normal değil mi? Yani diğerleriyle iş ilişkim yok ki.
<laughs> Olsun. Ne fark eder?
Yani sırf kendimi tanıtmak için boş muhabbet ne bileyim ters algılanabilir diye düşün.
Ay ben sana boş muhabbet yapma diyorum. Onlarla paylaşımlarını artır diyorum sadece.
Müge Hanım, ada gibi caps mi atayım millete yani? <laughs>
Kuzeyciğim, 5 yıldır bizimlesin. Burada biz bir aileyiz, öyle değil mi? Değil mi?
Yani
Yani öyle tabii. Ailenle gülersin de, ağlarsın da. Her şeyini paylaşırsın. Beraber yemek yersin, muhabbet edersin.
Müge Hanım, bunun şirkete ne faydası olacak? Önemli olan şirkete yarattığım katkı değil mi? Ben işimi iyi yapıyorum, siz de söylüyorsunuz.
Doğru da bak dün nasıl tutkuluydun. Ben o tutkuyu görmek istiyorum ya.
Ama yani yapmayın Müge Hanım. Dün ben rezil oldum resmen.
Hayır canım, ne alakası var o tutku? Yani o tutkuyla hareket etsen çoktan herkes seni tanımıştı. Sen terfi etmek istiyor musun?
Evet istiyorum.
Tamam, bak şimdi biz senin kendini tanıtmana yardımcı olacak bir şey bulduk.
Nedir?
Şöyle, çalışanlara bir bilgilendirme yapılması lazım. Büyük bir grup, konu önemli. Bu bilgilendirmeyi sen yapacaksın.
Konu ne?
Geçenlerde çıkan yangın nasıl kontrol altına alındı, önlemler alındı mı filan işte. Senin için süper fırsat.
Tamam, süper. Tamam, evet tabii. Ne zaman yapılacak?
Cuma, bak buradan kendini çok iyi hikaye yaratırsın. Ne yap yap bu fırsatı iyi değerlendir.
Kesinlikle, kesinlikle Müge Hanım. Şüpheniz olmasın. Nasıl bir bilgilendirme isteniyor? Tam nelerden bahsedeceğiz yani?
Beril'le konuşursun Kuzeyciğim. Yangının çıktığı 11. adanın müdürü o. Yarın bir taslakla git yanına. O bilgilendirmeyi senin yapacağını biliyor.
Yarın mı? Kaç gibi?
İlk iş. Bir sorun mu var?
Yo, birazdan çıkacaktım. İş çıkışı bir sözüm vardı. Acaba taslak hazırlamaya vaktim kalır mı onu hesap etmeye çalışıyordum.
Yani zaten yarın Perşembe. Düzeltmeleri yapman için sadece bir günün kalıyor.
Evet. Bilgilendirmeyi biraz ertelesek?
Aa, Tamam, dilersen ben Beril'le konuşayım. Yoğunluktan ötürü sunumu hazırlayamadığını söylerim. Belki o da başkasına verir bu görevi. Yani sana başka bir fırsat tekrar yaratabilir miyiz bilemiyorum ama olsun yani.
Yo yo yo, siz hiç konuşmayın Müge Hanım. Ben en iyisi ben programımı ayarlarım. Hiç merak etmeyin.
Tamam, peki o halde göster kendini. <laughs> Hadi çok şanslısın, çok iyi fırsat.
Teşekkürler Müge Hanım.
Beril'in seni yakından tanıması da süper olacak. Bak o aramızdaki en kıdemli müdür. Onun sözü yani çok önemlidir.
Evet evet, umarım iyi geçer yarın.
Geçer geçer.
5 dakika içinde fabrika müdürler takımı toplantısı başlıyor.
Of, yine mi toplantı?
Okey Q. Beni eve götür.
Bisiklet rotası oluşturuldu. 15 dakika kaldı.
15 dakika mı? Hallederiz.
Kötü düştü, çok kötü.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Bir şeyim yok. Aa, ay.
Emin misin? Dur, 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 dur. Hareket etme bir dakika. Bayağı kötü düştün.
Evet.
Oh, bir dakika. Kalkabilecek misin?
Kalkarım, bir şey olmaz herhalde.
Bir deneyelim.
Ah, ay, kalkamam.
Tamam, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. O zaman dur bakayım. Böyle yapınca acıyor mu?
<laughs> Yok, böyle yok.
Peki böyle?
Böyle biraz acıyor azıcık.
Ah, anladım. Tamam. Bence kırık yok. Fakat buz koymak lazım. Onu da nasıl yapalım?
Tamam, ben zaten şirkete gidiyordum, geç de kaldım. Ben orada hemen buzu da koyarım, hallederim.
Anladım, anladım.
Çok geç kaldım.
Ama sen bu bisiklete şirkete biraz zor gidersin. Bu bayağı dağılmış çünkü. <laughs> Evet.
Gerçekten bisiklet nasıl böyle oldu? Niye böyle yani? Bravo Ela, gerçekten bravo. Biraz abartmadım.
İşin ne?
Ay, yok, çok geç kaldım. Of, kalkmam lazım.
Dur, önce seni bir kaldırayım.
Ah, ay, yavaş, ah, oh, oh, oh.
Tamam.
Ay, ay.
Daha iyi misin?
Evet, daha iyiyim, teşekkür ederim. Ay, ay.
Ha, ben de geç kaldım aslında ama. Nasıl yapalım biliyor musun? Ben şu an seni burada bırakamam böyle.
Aa.
Seni şirketine bırakayım. Oradan geçerim.
Ay yok, zaten geç kalmışsın ben.
Yo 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 yo. Gerçekten. Acele edersek daha fazla geç kalmam.
<laughs> Tamam.
Hadi gel.
Ay.
Sevgili dinleyiciler, bugünün ve geleceğin elektrikli BMW i otomobilleriyle tanışın. Özgür ruhlu çevre dostu BMW i3, dünyamızın gündüz de gece de yaşanabilir kalması için hazır. Şehir içinde harikalar yaratan BMW i3 ve BMW i modelleri, tasarım ve performansın geleceğini şekillendiriyor. Siz de BMW i ile geleceğe dönüşüm hareketine katılın. Karanlık bölgede saat alacakaranlığı gösteriyor.
Etraf tekinsiz ve internet bağlantısı yine yok. Yola çıkmakla kaybolmanın neredeyse eş anlamlı olduğu zamanlar. Neyse ki çevrim dışı haritalar var. Gideceğin şehrin haritasını internetin varken indirdiysen, en karanlık ve zorlu zamanlarda çevrim dışı bile olsan, istediğin yeri ve adresi bulur, yalnız kalıp kafanı dinlemek için gerekli rotayı oluşturursun. Onunla kaybolman imkansız. Yandex Navigasyon'la Karanlık Bölge devam ediyor.
Yapamam şef. Yapmayın etmeyin. Risk analizine daha yeni başladık. Cuma'ya kadar nasıl hallederiz? Topu topu 3 gün var.
Kızım bir şekilde halledeceksiniz.
Nasıl emin olacağız 3 günde? Bazı testler olumlu çıkıyor ama mesela adam oyun oynarken manyağın tekine dönüştü. Psycho.
Yaz kaç kere söyleyeceğim, vakalarla ilgili böyle konuşmaman lazım be kızım.
Şef tamam ya. Siz yoksanız Q'ya söyletiyorsunuz zaten. Elimden geleni
Yapmıyorsun. Rehberinle konuştum. Böyle giderse seni buradan çıkaramayacağımızın farkında mısın sen?
yapmazsınız ya siz öyle şey şef değil mi?
Yaparız.
Şef pardon. Ela arıyor. Onu da bağlıyorum.
Bekliyorum.
Alo. Alo merhaba, kusura bakmayın ben geciktim ama vakayı yaptığımız test beklediğimden uzun sürdü.
Nasıl geçti?
%100 olumluydu.
Hah, görüyorsunuz işte. Bundan bahsediyorum. Bir iyi, bir kötü. Bir olumlu, bir olumsuz. 3 gün gerçekten çok az.
Artık elinden geleni yapacaksın.
Ama bu analizin aceleye gelmemesi gerektiğini en başta siz söylediniz bana.
İşi hızlandırmamızı istiyorlar. Bize verilecek başka işler varmış.
Lütfen biraz daha zaman isteyelim. Birkaç teste karar vermeyelim.
Tamam yapın canım birkaç test daha.
Tamam ama şimdi 3 günde kaç tane yapabiliriz ki? Şefim karakter bozukluğu bu. Biliyorsunuz insanın karakteri de öyle kolay kolay değişmez.
Değişir Yaz, değişir. Bu iş seni daha esnek yapar belki dedim ama hala NATO kafa NATO mermer.
Okey şef. Okey tamam değişir. Değişir de biraz daha zaman.
Boşuna ısrar etme.
Peki mesela hafta sonu bu adamlar değerlendirme yapmayacağına göre cuma yerine pazartesiye teslim edelim.
Cuma mı? Bizim cumaya kadar mı vaktimiz var sadece?
Evet Ela, 2 saattir ne konuşuyoruz burada? Şef ne dersiniz?
Olmaz.
Pazartesi.
Cuma gününe kadar sizden son kapsamlı raporunuzu istiyorum. O kadar.
Bakın şefim, ya son bir yılda yapılan değerlendirmelerin ortalama tamamlanma süresi bir ay zaten.
Yapmayın Ela bir saniye. Hiç muhatabımız yok. Ela'cığım bir saniye. Şef dedim bağrımıza bastı gözünü.
Ama hep şikayet. Cuma gününe kadar yapabildiğinizi yapın dedim.
Tamam şef.
Peki şef. Şef,
Evet Ela'cığım.
benim geçmişte görülen davayla ilgili bazı şüphelerim var aslında.
Nedir?
Kuzey'in Q kayıtlarını dinlerken iş arkadaşı Adan'ın söylediği bir şey beni şüpheye düşürdü.
Hı.
Atık yönetiminin bizzat Tunç Maraz'ın sorumluluğunda olduğunu söyledi.
Öyle zaten.
Yok ama 10 yıldır böyle olduğunu söyledi.
Kızım buradakilerin hafızaları yok ki. Bunlar nereden bilecek bunu?
Yani bilemiyorum ama böyle bir iddia ortaya atması...
Yaz'a katılıyorum. Buradakilerin bu seviyede bir bilgiye sahip olması mümkün değil.
Yani.
Ama aslında vakada ilk suçlandığında benzer bir şey söylemişti.
Gerçekten mi? Belki bir bağlantı vardır şef, ne dersiniz?
Yani tüm suçlular en başta inkar eder. Bunu unutmayalım da.
Yaz, genelleme yapma kızım.
Tamam şef, tamam. Yapmadım, tamam.
Ela'cığım bir bağlantı olduğunu sanmıyorum. Fakat araştırmanın bir zararı yok.
Tamam şef. Tunç Maraz'la görüşüyoruz o zaman. Zaten geçtiğimiz 10 yıl boyunca 486 vaka üzerinde yapılan değerlendirmeleri
Tamam kızım, tamam. Aa, epey vaktini alacak ama.
Okey sorun yok şef, ben hallederim.
Sen görüşmelere karışamayacaksın biliyorsun.
Ama şef yeter ya beni Kuzey'le oyaladınız.
Oyaladığımız yok. Yapabileceğim başka bir sürü iş var. Mesela istiyorsan Ela'ya masa başı işlerde yardımcı olabilirsin.
<laughs> Aa, yo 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 yapmayın. Yapmayın şef. Ben Yaz Saymazoğlu masa başı mı yapacağım?
Evet canım, sen Yaz Saymazoğlu hepimiz gibi masa başı yapacaksın.
Ben aslında ilk defa böyle bir görüşme yapacağım için belki Yaz yapsın.
Hayır. Bu senin görevin. Hem kendi iyiliğin için hem Yaz'ın iyiliği için.
Tamam ama yani sadece Tunç Maraz değil de diğer şüphelilerle de görüşsek iyi olacak. O yüzden belki Yaz diğer görüşme.
Hayır dedim. Yaz bakış açısını değiştirmeden hiçbir görüşmeye katılamaz.
Tamam şef.
Ayrıca unutma, az vaktim var. Odağını kaybetme.
Ama Next Auto'nun hisse yapısında son 5 senedir yaşanan gelişmeler soru işaretleri uyandırıyor bence. O yüzden diğer şüpheliler demiştim.
Tamam Ela, tamam. Ne yaparsan yap, Cuma'ya kadar bitir.
Aa, kapattı. Ne oldu ya böyle?
Boş ver ya. Sana değil, bana sinirli. Buradaki rehberimle konuşmuşlar. Bir gıdım yol alamamışım. Gülme.
Bu arada sorgulara giremediğini bilmiyordum.
Biraz aşama kaydetsem gireceğim de işte. Bu salak suçlara salak dediğim için.
Şef uyarıyor. Vakalara karşı önyargılı olma.
Gülme ya.
Tamam. Bir şey soracağım sana.
Sor bıdıks.
Şimdi sen sorguya benimle giremiyorsun, onu anladım.
Evet, bravo.
Ama belki tam da sorgu sırasında beni arayabilirsin. Hı? Yani böyle tesadüfen kulaklıkla görüşmeye katılırsın. Ne olacak?
Tesadüfen.
Evet.
Olabilir yani. Değil mi? Ne olacak ki? Sonuçta ben seni hep arıyorum.
Evet tabii.
Gene aramış olabilirim.
Hı hı.
Sorgu sırası nereden bileyim ben orada aradığımı? Bravo, bravo, bravo Bıdıks. Gayet iyi düşündün. Ama gözünde de bu kadar büyütme yani. Bak mesela bisiklet testini gayet güzel yaptın.
Aa, izledin mi sen?
Şef arayana kadar izledim.
Çok heyecanlandım. Belli oluyor muydu heyecanım?
Yo, gayet inandırıcıydın. Bayağı üzüldü sana.
Pardon, geçebilir miyim acaba?
Ah, affedersiniz buyurun.
Evet. Tepkileri beklediğimden çok daha olumluydu.
Değil mi? Gerçi yani kim olsa yardım ederdi tabii. Düşünsene yol kenarında biri bisikletten düşmüş.
Yok aslında etmeyebilirsin. Ben daha önce yardım etmeyenler çok gördüm.
Hadi ya. Yani evet aslında en önden koştu mesela. Kırığına baktı, soğukkanlı davrandı bayağı. Vicdanlı da biri. Ne bileyim sıcak tavırları vardı sana karşı.
Hı hı.
Bayağı değişik değişik tepkiler veriyor yani. Mesleki olarak benim merakımı cezbediyor.
Ha, anladım. Sen o zaman mesleki olarak adamın evine gidiyorsun. Mesleki bir yerden adamın evini ziyaret edeceksin.
Evet, öyle yapacağım tabii. Ne demek bu?
Şimdi adam seni eve atıyor ya.
Oha, o ne demek ya? Eve atmak ne ya?
Ben, affedersin, ben eve çağırıyor demek istedim. Öyle diyeyim o zaman.
Öyle de o zaman.
Hı hı. Sen Kuzey'i Virtue'yu Zone X'e götürdün. Hem de en önden. O da şimdi seni eve atıyor. Çağırıyor profesyonel olarak.
Ela, kendine gel. Lütfen, rica ederim.
Ha bir de en iyi performansını gösterecek diye duydum. Çok ilginç.
Ya boş boş konuşma, ne diyorsun sen be gerizekalı?
Gerçekten. Adam öyle dedi, ben demedim.
Tamam hadi kuş kafese girmek üzere.
Oho, o zaman ben size iyi analizler diliyorum.
Uf Ela ya.
Evde baş başa kuş kafeste. Yürü yaz.
Hadi be sen de salak. Sen yürü.
Beklettiğim için çok özür dilerim.
Önemli değil canım. Sadece bir saattir kapıda bekliyorum. Ne olacak?
Yapma, 15 dakika geciktim. Yolda bisikletten düşmüş biri vardı, onu orada bırakamadım.
Hep elinde olmayan bir sebep olur zaten.
Gerçekten iş yerine götürdüm.
Çok iyi yapmışsın. Geçmiş olsun.
Ha bu arada akşamı tahminimden erken sonlandırmamız gerekecek.
Niye?
Benim biraz çalışmam lazım.
<laughs> Bir de performans bitince postalayacak.
Bir şey mi dedim?
Evet, ne biçim iş dedim. Geç gel, erken git, ne oluyor ya?
Böyle yapma lütfen. Zaten moralim de çok bozuk. Son dakika bir iş verdiler. Hayır diyemedim. Yani terfim buna bağlı.
Yarım saatliğine mi buluştuk yani, anlamadım ki.
Abartıyorsun. Vaktimiz var. Hem bak çok çok seveceğin şeyler aldım.
Hı. O poşettekiler ne öyle?
Pizza ve papatya çayı.
Ve? Aa, wow! Papatya yaşasın.
<laughs> New Wave'de sipariş etmiştin ya.
Wow. Bunu mu hatırlıyorsun?
Yani iyi bir dinleyicimdir.
Kesinlikle.
Evet. Gel fotoğraflamak lazım bu anı. OKQ, Ugram Story'de paylaş.
Fotoğraflanmayınca keyfi çıkmıyor tabii.
Seviyorum Ugram'ı. Vakit güzel geçiyor.
Vaktine yazık. Düşünmene bile izin vermiyor.
Düşünesim yok belki. Oyalanıyorum işte.
Neyse tamam, ben bu konuya hiç girmeyeyim. Ben biraz eve dolaşabilir miyim?
Tabii. Benim de mutfakta biraz işim var. Sen keyfine bak, olur mu?
Hı hı, tamam.
OKQ, 4 numaralı playlisti çal.
<laughs> Bir de numara vermiş ya. Lütfen bana evde bir ergen yetiştirdiğini söyle.
Neden?
Cool posteri salonun ortasına sen yapıştırmış olamazsın.
Beğeniyorum adamı, ne yapayım?
Dünden sonra o posteri yakarsın diye düşünmüştüm aslında.
Niye?
Adamı bir dövmediğin kaldı seni yendi diye. Viral oldum be.
Olabilir. Ama o poster bana Cool'dan başka şeyler hatırlatıyor artık.
Hı. Nasıl şeyler?
Güzel şeyler. Güzel anlar. İnsanlar.
Hı. Anladım.
Dün benim için inanılmazdı. Sen inanılmazdın.
Yani yenildin diye ortalığı ayağa kaldırmasaydın daha inanılmaz olurdu belki ama.
Yani tamam, biraz rekabetçiyim diyelim.
Biraz mı? Biraz. Hırs küpüsün be.
Hırs.
Olabilir, evet.
<laughs> Olabilir.
<laughs> Aman ben böyleyim. Rekabetçiyim, hırslıyım. Hepsiyim, ne yapayım?
Evet, evet sonunda, evet.
Ekranda game over yazısı her belirdiğinde kalbimden bir parça kopuyorsa ben ne yapabilirim?
<laughs> Bak bunu tahmin edebiliyorum.
Hı? Beni yenen birine iyi oyundu demek. Ah, ölüm gibi benim için.
Şimdi taşlar yerine oturuyor Kuzey. Evet, bana iyi oyuncu demeyin. Demeyin bana iyi oyuncu demeyin.
<laughs> Navigasyonun tahmini varış süresiyle yarışıyorsan suç benim mi? Söyle benim mi? Hı?
Atma artık.
Öyle her seferinde hem de.
<laughs> Kaybettin oluyor mu hiç?
Gecikecek olursam kapatıyorum zaten. <laughs> Bir de bazen bir önceki günden hızlı gitme hırsı bastırıyor. İşe hep ter içinde gidiyorum, rezillik.
<laughs> Tamam yeter artık.
Ama bak aramızda kalsın.
<laughs> Çok, <laughs> çok salaksın.
Gerçekten. Kimseye söylemedim bunları hayatımda.
Aklına geldikçe söyle bence. Deli misin? Çok eğlenceli.
Ben ciddiyim Yaz. Seninleyken çok rahatım.
Evet. Hadi yemiyor muyuz? Hem bekletir hem aç bırakacaksın.
Yiyeceğiz ama burada değil. Çay olmuştur. Artık çıkabiliriz.
Çıkıyor muyuz? Evden çıkıyor muyuz? <laughs>
Evet. Hadi.
Tamam, hemen eşyalarımı alırım. Bu da sana kapak olsun bir tık. Nereye gidiyoruz?
Benim gizli yerime.
Oo, neresiymiş orası?
Çıkalım mı?
Çıkalım. Yalnız ben sürpriz sevmem.
Ben de sevmiyordum. Sonra bir baktım binlerce kişinin önünde kula karşı oyun oynuyorum.
5 yıl önce.
Hayatın hikayesini anlatmaya hazır mısın Kuzey?
Bilmiyorum. Umarım. Göreceğiz bakalım.
Stres yapma. Çalıştığımız gibi rahat ol.
Tamam, tamam.
Hadi gel içeri girelim artık. Bekliyorlar.
Hadi.
OKQ. Next Oto Genel Müdürlük binası. Kurul odası. Kapıyı aç.
İsteğiniz onaylandı. Kapı açılıyor.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar Tunç'u tanıyorsunuz zaten. Kuzey'de üretim direktörümüz. İlk defa kurul toplantısına katılıyor.
Hoş geldin Kuzey.
Hoş geldin.
Merhaba.
Kuzey bizi batarya geri dönüşümündeki gelişmelerle ilgili bilgilendirecek. Hadi başlayalım mı hemen?
Tabii hemen başlıyorum o zaman. <clears throat> Ceren Hanım bataryaların geri dönüşümünü anlatacağımı söyledi ama aslında ben bugün size otomotiv endüstrisinin dönüşümünü anlatacağım. Çünkü biz atık yönetimi ekibi olarak öyle bir problemi çözdük ki artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bataryalarda geri dönüşüm oranını %99 seviyesine, etken madde geri kazanımını ise %100'e çıkarmamız karbon ayak izini görülmemiş düzeylere indirecek. Bunun sonucunda satışların artacağı da kesin.
Hatta projeksiyonlarımız iki katına çıkacağını gösteriyor. Fakat yüzdeler, rakamlar, satışlar, projeksiyonlar <laughs> bunların hiçbirinin yaratacağımız etkinin yanında bir önemi yok. Next Auto olarak bizler insanlığa hizmet edecek, geleceği şekillendireceğiz. Bu etkiyi yaratan ekibin başında bu ekibin beyni olmak benim için büyük bir gurur. Ancak siz Ar-Ge'ye bu kadar önem vermeseydiniz bu gururu yaşayamazdık. O yüzden öncelikle size, sonrasında da tüm bu süreçte bana yardım eden Tunç'a çok çok teşekkür ederim.
Ya olur mu Kuzeyciğim? Kuzey tecrübelerimden faydalandı. Yoksa bu gelişmeler, geri dönüşüm onun eseri ya. Tüm inisiyatif, kontrol onda.
Kuzeyciğim, asıl biz sana teşekkür ederiz. Anlattığın şeyler o kadar etkileyici ki ya, tüylerim diken diken oldu.
Kesinlikle. Yalnız Tunç, ben atık tesisi senin sorumluluğunda zannediyordum.
Yok, hayır, hayır. <laughs> Hayır. Nereden çıkardınız?
Yani bilmem öyle konuşmuştuk sanki geçen sene.
Hayır canım, kesinlikle öyle değil. Geçtiğimiz sene Kuzey'e geçti sorumluluk.
Bu kadar kısa sürede böyle bir proje inanılmaz yani. Çevreye katkıda bulunabilmek, bir anlamda bunu paraya dönüştürebilmek.
Şirketin reputasyonu açısından etken madde geri kazanımı o kadar önemli ki.
Doğru, doğru.
Yatırımcıların, otoritelerin ama en önemlisi tüketicinin güvenini bu sayede kazanıyoruz.
Ya.
Dolayısıyla şirketin geleceğini de güvence altına alıyoruz.
Peki nasıl? Hangi teknolojiyle yaptık bunu? 3 sene öncesine kadar etken madde geri kazanımının çok maliyetli olduğunu söylüyordu Tunç.
O zaman düşük karbondioksit ayrıştırma süreci çok primitifti ama değil mi?
Evet, evet. Şimdi düşük enerjiyle daha etkili ayrıştırma yapabilmek mümkün.
Yani sonuçta geçen sene tüketicilere vaat ettiklerimizi bu sene gerçekleştireceğiz, öyle değil mi?
Evet, karbon ayak izimizi %10 oranında azaltacağız demiştik. Kuzey'in attığı adımlarla %20 düşürdük.
Süper işte, daha ne?
Kuzey, önümüzdeki ay yapılacak denetim için hazırlıklarımız tamamlandı mı?
Denetim bitti zaten.
Yıllık denetimden bahsetmiyorum, kapsamlı denetimden bahsediyorum.
Arkadaşlar, kapsamlı denetim problem olmayacaktır. Süreçler yönetmeliğe uygun. 7/24 hazır olmalıyız.
Doğru.
Değil mi Kuzey?
Evet, evet. Hazırız.
Peki, teşekkürler. Bu arada hazır herkes buradayken Tunç'cum, senin kurula girmen konusunu kendi aramızda konuştuk. Senin gibi bir genel müdür bulamamak en büyük endişemizdi fakat Kuzey artık bunun için hazır gibi.
Evet, evet.
Öyle görünüyor ki önümüzdeki kurulda senin de bir sandalyen olacak. Bu toplantıdan sonra kimsenin aklına soru işareti kalmadığına eminim.
Hiç, sıfır soru işareti.
<laughs> Teşekkürler, teşekkürler.
Teşekkürler Ceren Hanım.
Evet, hızlı bir ihtiyaç molası.
Sana işe yarayacağını söylemiştim Sayın Genel Müdürüm.
Sana ne diyeyim bilmiyorum ki. Çok çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ne demek?
Ha bu arada sen denetim bitti dememiş miydin?
He? He, yok ben yıllık denetimden bahsetmiştim. Ya, kapsamlı denetim başka.
Peki kapsamı ne? Bir anlatabilir misin bana? Yani hazırlıklı olayım.
Bakarız, dert etme. Artık genel müdürsün, biraz keyfini çıkar.
6 bölümden oluşan Karanlık Bölge Podcast dizisinin 3. bölümünü dinlediniz. Karanlık Bölge'yi Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts ve tüm podcast platformlarından dinleyebilirsiniz. Karanlık Bölge bir Podbee Media yapımıdır. Yönetmen TansuBiçer, senaryo Özge Satman B, ses tasarım Fatih Rabet, Eli Haligua, kurgu TülinÖzen, müzik süpervizörü Ahmet Kenan Bilgiç, ses operatörü Sabri Oya, kurgu asistanı Tolgacan Bozca, afiş tasarım Uluç Zümrüt. Oyuncular TansuBiçer, TülinÖzen, BurcuGölgedar, EsraKızıldoğan, ŞehsuvarAktaş, FatihSevdi, ŞebnemHassanisougi, EzgiÇelik, DeryaŞahan, İnciSefaCingöz, SezerArıçay, EfeTunçer, MustafaKırantepe, GüneşHanağası, ZehraDurgut, SelenŞenay, KaanAltayKöprülü, TolgaGüneş.